Alacağım Nereye
Açık kalsın.
Beş gün bak sen taktı şeyini
koyacaksın? Oraya
Şöyle alabilir ya. Şöyle zor koy onu
itfaiyeyle giderken seni yolluyoruz.
Sen şimdi ne kere boğum yapabilirsin, sıkabilirsin.
Şimdi bak bu debelenir şimdi bu. Çıkınca yukarı debelenir.
Şimdi
Sık.
Şuraya git abi, şuraya git abi.
Düğüm at, düğüm at.
şimdi bak düğüm at.
İki üç yön at düğümü.
Hadi git veren mi? Güvenlik için sıkıyor mu tam kanki?
Gerek.
Kaldırınca hafiften bir taneye bakalım Tolga abi de.
Ya ara, arasından geçir oğlum arasından.
Geçtiği yer neresi? Zaten şu ipi hiç bırakmayacağız kendimiz. Dana çapılamayacak.
Bu, bu ipi de bağlası da oluyor Emrah bu şekilde. Şey yarar.
Yok bir şey olmaz.
Yemin.
Gerek yok ya onu siz asılın kendinize. Kendiniz asılırsınız.
Ha tamam iyi tamam.
O kabasında bir şey. Tamam mı?
Tamam. Sen bir çık abi. Arada şeyde sıkışma.
Sen bir çık bakalım.
Dayayacak adam olamadınız. Yazıklarım olsun size. Korkudan inemediniz mi?
Lan ne alakası var iniyorduk işte. İtfaiye geliyor millet boyuna çığırınıyor.
Abi senden başka ne var mı?
Buradaki köydeki taş kuyular itfaiye mi inip durur? Dürbünden iştirmiyor.
Aziz malzemem sakat olmasın abi.
Tamam mı?
Bir dakika. Şunu alan mıyım?
Oğuzhan seni çıkaramamıyoruz şeyini.
Merdiven alan mı?
Alam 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 Zafer ayağına ayağına geç ya.
Aynen aynen.
Oraya mı koyacak?
Abi şu ipi, şu ipi alalım mı oradan? Usta şu arkada ipi.
Çek.
Tamam çek gari çek durma gari.
Emin ya.
Abi tekrar tek.
Kaldır kaldır kaldır.
Kaldır abi.
Kaldır ötüyor.
Oğuzhan. Hafif öyle yakınlar düzüyor çık.
Ayağın geri al.
Ayağını kurtaracaklar.
Yere çıkarıyor. Yere çıkarıyor. Yere.
Abi fark etmez bir yere çek.
Önüne bile asılabilirsin. Sen bu ma- hayvanı çıkar.
Geri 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 geri.
Kaldır kaldır kaldır.
Şu ağaca, şu ağaca oradan, şu ağaca.
Çabuk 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 boğuluyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi böyle çıkıyor.
Gel oraya.
Kalk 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 çek. Çek çek çek.
Tamam tamam oldu. Tamam.